Sonuçta her şey.
Mübah.
Ee, ya mesela ben e, sevgilimle şey yapacağım ama bir şekilde e, evlenemiyoruz. Ya bu bir şey değilmiş diyorum. Ne değilmiş?
Nasip.
Evet.
Kısmet.
Kalkmak değil.
Oturmak.
Evet, oturma. Nerede otururuz?
Sandalye.
Başka türe?
Koltuk.
Evet. Bir.
Ee, köpek nedir?
Hayvan.
Ee, tamam, bu hayvanı u- uçağa neyle götürebilirim?
Ay o kutunun adı neydi ki?
Bülbülü bir şeye...
Kafes.
E, bak şimdi ne biliyor musun? E, benim elimde bir tepsi var ve tepsideki her şeyi Evet, döktüm.
Döktün.
Yani ben nasıl bileyim?
Sakar.
Ya, sakar. Evet o sürekli sonuna bir şey getireceksin.
Sakar. Sakar.
Nedir bu? Nasıl bir harekettir?
Sakarlık.
Bir.
Ee, abi biz her gün ne yapıyoruz?
Koşuyoruz.
Heh, koşuyoruz.
Parkur.
Ee, koşarken Sergen neydi?
Ne?
Sergen neydi meslek?
Yasak bir açtı.
Ee, atlet.
Heh, atletler koşarken nereden koşar?
Ee, şey.
Kendi?
Ee, şeyinden.
Evet.
Ha, şimdi bu nasıl bir şey biliyor musun? Bir tane e, futbol müsabakası düşün.
Tamam.
Bir sürü e, takım var.
Tamam.
Bunun geneli...
Turnuva.
Ha?
Turnuva.
Evet.
İki.
İsmail abi nasıl?
Tamam.
Ee,
Otomobil.
Yasak bir açtı.
Arabanın koltuğuna oturdun, sağ tarafta e, bir şeyi açıyorsun.
El freni, vites.
Açtın.
Kontak, klima.
E, bir şeyi açtın, içinden gözlüğünü alıyorsun mesela. Nerede olur?
Torpido.
Altı ay gidiyor ya bir yıl.
Askerlik.
Bunun bir altı ay bo- boyunca yapmak, bir yıl boyunca yapmak şeydeyim.
As
Bunu yapmak Heh, zorunda, zorun, ek, ekle.
Zorundayım. Zor Zorundalık.
Hayır.
İki.
Ee, ben sürününce tişörtüm ne oldu?
Kirlendi.
Ee, ona ne diyoruz? Zorlu bir şeylere çözümdür bu deriz.
Pis, kir.
Zorlu nedir?
E, kir.
Kirden başka.
Leke.
Ee, bu leke doğru.
Leke tedavisi.
İndik.
Evet. Kemer.
Tarif olayım. Neyin tarifini alırım?
Yol tarifi. Rota.
Başka yol, başka yine ona yakın.
Yol.
Ee, bir yeri bulmak için mesela.
Güzergah.
Bulmak.
Allah Allah.
Pusula mı?
Ee, şey, biz geçen hafta anlat bakalım da ne kazandık?
Ne yedik? Tost.
İçinde ne var?
Kaşar.
O nedir?
Peynir. Yer.
Ee, balık tuttuğumuz yer.
Göl değil.
Göl değil, deniz.
Yapay.
Yapay. E, yani arada göl, baraj.
Arıtılır. Heh.
Bir.
Ve iki kelime.
Tamam.
Ee, kadın değil.
Erkek.
Türet.
Neyi türet? Erkek.
Erkek ya da ne diyebiliriz? Erkek değil.
Erkek değil. Çocuk.
Şeysin ya, erkeksin ya demiyoruz da başka.
Adam.
Evet bir adam mesela böyle böyle bir şeyi dediğim dedik.
Güçlü, sinirli. Israrcı.
Aa.
Dediğim dedik bir de yani yasak.
Ve onu söylemişim.
Israrcı ne?
Kendi neyinden koşar?
Takıldım.
Nasıl? Ya yok yok.
Kilitlendim.
Takılma ya.
Kendi rayından.
Ya abi şey.
Şey neydi o ya? Abi kilitlendim gerçekten.
Tamam geç.
Kulvardı.
Kol var evet.
Bravo. Bir.
Yetişkin değil.
Çocuk.
Evet. Çocuklar ne olur genelde? Böyle hım yaparsın.
Yasak bir açtı. Yaramaz.
Evet. Yaramaz türetin bunu. Yaramaz çocuk.
Çılgın, yaramaz.
Yaramaz. E, bu biraz...
Haylaz.
Yes.
Zorun, zorunda olmak.
Ek ekle. Hayır, hayır.
Doğru.
Zorluk.
Hayır.
Zorunda.
Hayır bir hayır.
Lık.
Bunu yapmak çok
Zor.
hayır zor.
Çaya ne dökersin?
Çaya ne dökeriz? Su.
Ya çaya ne dökersin?
Şeker.
Şeker birinci kelime. İkinci kelime erkek değil.
Kadın.
Erkek değil. Kadın gibi söyle hadi.
Bayan.
Bayan değil. Bir şey kaldı.
Erkek.
Küçük küçük değil. Kadının
Hanımefendi. Kadın.
Ağzının içinde ne var? Diş.
Dil.
Başka? Evet. Ona bir ek ekleyeceksin. Bu birinci kelime olacak.
Tamam.
Ondan sonra ay ne olur?
Ay ne olur doğar.
İzlersin bunu. Ay
Ay, ay mı?
ya, ya da güneş. Ay, güneş. Bu izlenir bir olay olur. Ay güneşini
Aa.
Gerçek değil.
Sahte, yalan.
Heh. Ee, evrakta.
Evrakta sahtecilik.
Evet.
Nasıl diyeyim? Ee, bir sürü çalgıyla yapılır. Ee, ha?
Koro, koro, müzikal,
Koro değil. Ee, böyle şey yoktur. Ee, onda beste yok.
orkestra.
Beste yok. Bir sürü çalgıyla yapılan şarkı türü.